Diyarbakır'ından Trabzon'una, Edirne'den Kars'a kadar birlik ve beraberlik içerisinde üzerinde yaşadığımız bu nimetin kıymetini bilelim. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu siz nimete şükrederseniz nimetimi artırırım. Ve in şekertum le ezidenneküm buyuruyor. Nimete şükrederseniz nimeti artırırım. Ve in kefertum le azabi şedid diyor Cenab-ı Allah. Eğer inkar ederseniz azabım şedid olur, şiddetli olur. Ve bir de Sultan-ı Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Elhamdülillahi alen ni'meti emanun li zevaliha buyuruyor. Nimete şükretmek o nimetin elden çıkmaması için bir siperdir. Değerli kardeşlerim, vatanımızın kıymetini bilelim. Kalkınmış, zengin, güçlü bir Türkiye Orta Doğu'nun kurtuluşu demektir. Mazlum milletlerin kurtuluşu demektir. Çöplükten ekmek toplamaya mahkum olan insanların kurtuluşu, Afrika'da açlıktan yaşayan, açlıktan ölen insanları görüp de kılı kıpırdamayan, merhametsiz şu dünyanın çifte standartlı yüzüne bir bakın. Onlar insanları katletmek için bomba yapıyor, silah yapıyor, mermi yağdırıyor. İnsanları bölmek, vatanları çiğnemek için bu paraları harcarken komşularında, dünya üzerinde açlıktan kıvranan, açlıktan feryat eden insanların sesine eğer kulak tıkamıyorlarsa işte bunlar Mehmet Akif'in ifade ettiği gibi tek dişi kalmış canavardır. Değerli kardeşlerim, <clears throat> ben çok seviyorum bu beyti. Onun için de her zaman ifade etmek istiyorum. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Şair Mehmet Akif'in Evliya yurdu bu yer, şüheda burcu vatan, bir yıkık kubbesinin üstüne Mevla titrer diyor. Bir yıkık kubbesine Mevla titreyen bu cennet vatanın kıymetini bilelim. Yine İstiklal Marşı'ndan bir iki dörtlükle size seslenmek istiyorum. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda.
Evet, canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Devam ediyor. Yani vakit olsa İstiklal Marşı'nın on kıtasını da sizlerle paylaşmak isterdim. Ama değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Mucizül Beyan'dan şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün şehit analarına, şehit babalarına ve vatanımıza seslenerek diyorum ki başımız sağ olsun, başımız dik, vatanımız ilelebet payidar olsun. Bu şehitler olduğu müddetçe bu vatan toprağının asıl sahipleri işte bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, altındaki şehitleri düşün. İşte bu şehitler bu vatanın tapusudur, teminatıdır. Allah'ın izniyle ezan-ı Muhammediye bu vatan topraklarından ve vatan semalarından kıyamete kadar eksilmeyecektir. Rengini şehitler kanından alan ay yıldızlı Türk bayrağı milletin birlik ve beraberliğiyle zengin, güçlü bir Türkiye sevdasıyla geleceğe kanatlanacaktır ve ebed müddet yaşayacaktır. İnşallah. Şehitlerimizi Kur'an-ı Mucizü Beyan'ın bir ayetiyle bakınız. Allah tebşir ediyor. Estaizu billah. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Allah yolunda ölenlere siz ölüler demeyiniz. Onlar ebedi saadet yurdunda öyle bir hayattadır ki velakin siz onları anlayamazsınız. Onlar ölmediler. Onlar ölümsüzlük şerbetini içti. Allah katında peygamber kucağına emanet edildiler. Ne mutlu vatan için şehit olanlara. Değerli kardeşlerim, bu millet birlik ve beraberliğini Allah'ın izniyle koruyacak. Bu vatana göz diken her hain inşallah belasını bulacaktır. Bu milletin çelik yumruğu vatan düşmanlarının beyninde patlayacaktır. Ama vatanına bağlı, namuslu, şerefli, bu vatana vergisini ödeyen, bayrağın altında yaşamaktan gurur duyan ama hangi dinden, hangi ırktan olursa olsun memleket evlatları da bu milletin birinci sınıf vatandaşı olmaya devam edecektir. Onun için ben yine Milli şairimiz Mehmet Akif'in Çanakkale şiirin, şiirinden bir iki kıtayla şehitlerimizi anmak, onlara Yüce Allah'tan rahmet dilemek istiyorum. Vurulup tertemiz, alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Şehidine toprakları kıskanan, yer bulamayan bu millet, şehidini peygamber kucağına emanet ediyor. Ve diyor ki, sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Hercümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap, seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Biz onlara bir şey yapabilmek için bu vatan bayrağını dimdik dalgalandırmalı, vatanımızı namusumuz ve gözümüz gibi korumalıyız. Bu duygularla memleketimizi, milletimizi Rabbim her türlü beladan, musibetten, bölücü eşkıya teröründen muhafaza buyursun. Rabbim birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Cenab-ı Allah bu vatan toprağı için canını seve seve verebilecek vatan evlatlarının sayısını artırsın. Düşmanlarımızı Allah kahretsin ve inşallah bu milleti iki cihanda payidar etsin. Bu duygularla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.